Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Survival serisi çekiyoruz Minecraft'ta. Evet, Mert oyuna geldi şimdi. Şimdi diğerlerini davet edelim. Can'ı davet edelim mesela. Evet. Şimdi biraz ilk önce bu adanın üstüne çıkmalıyız. Boğuk var ya. Arkadaş <laughs> Can Teams'ten mesaj atıyor. Neyse, sıkıntı değil. Can'ı davet attım ama görmedi galiba. Aa. Videodayız şu an. Evet, biraz kötü bir başlangıç oldu sanki. Yani şu taraf biraz kötü ama şu taraflar güzel. Burada bir inek var. Orada burada bir inek yok, burada bir mö var. İki tane ağaç yan yana mı? Ve iki tane ağaç yan yana değilmiş. İlk defa hayatımda çorak toprak görüyorum. Ağacın aşağısı mı var? Ne? Evet. Beş tane odun bize fazlasıyla yeter diye düşünüyorum. Buradan rahatça çıkabilmek için çorak toprağımızı altımıza koyalım. Aha, Can da geldi. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Neyse dur, şunları bir hemen oduna çevirelim. Ve bir çalışma masası yapalım. Bu arada bazı videolarda ee, diyelim Can meşgul olmadığı için Can olmayacak ya da Mert o meşgul olmadığı için Mert olmayacak. Öyle olabilir.
Bu ne ya? Bu ne? <laughs> Abi aya, bunu ben yapmadım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hileler. Evet, bir de her Survival serisinde olduğu gibi bunda da envanteri koru olacak tabii ki. Envanteri koru aç. Evet, adamlar daha yeni daha yeni aç. Ve burada bir koyun bulduk. Evet, evet. Şimdi bir de geliştirme yapalım eşyalarımıza. Hemen şurada taşlar varmış. Şu taşları kazacağız ilk önce. Şimdi bir kazalım hemen hepsini. Aa, bir taş nereye gitti diye merak ettim. Buraya gitmiş. Tamamdır. Tamamdır. Arkadaşlar hepimiz taş eşyalar yaptıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi taş eşyalarımızı yaptık. Herkesin taş eşyaları olduğunu düşünüyorum. Çalışma masamı almayı unuttum. Ondan sonra şurada büyük orman biyomu var. Burada büyük orman biyomu yokmuş. Sadece burada bir koyu meşe ağacı var. Burada akasya biyomu var. Şuralarda huş ağacı biyomu vardı. Deli gibi biyomlar var. Anıl da oyuna katıldı. Allah.
Adamların girer girmez ilk istedikleri şey operatör olmak ya. Bu mağarada pek bir şey yok gibi. Bakırlar hiçbir işe yaramıyor. Ama yine de dürbünleri sevdiğim için ve dürbün yapımında bakır kullanıldığı için toplayacağım bu bakırları. Mert the Crafter'ı dağın içindeyim. Arkadaşlar biraz öksürüyorum, kusura bakmayın. Abi tepede adanın tepesine çıkmalıyız. Adanın tepesine çıkmalıyız. İki buçuk kalbim kaldı. Lan koyu beş. Koyu beş. Abi bu yaprakların yeşilliği nedir? Allah, gece oluyor şimdi zombiler çıkacak ve benim bir buçuk kalbim var. Çok güzel. Allah. Düştük maalesef. Evet, ve suyun içine doğduk. Yani bizimkilerin yanına ışınlayalım. Abi şurada garip bir ada var ya. Um, bir iskelet var orada. Zombiler. Zombiler nerede? Lan zombi nerede? Lan bebe zombi. Ben oyundan çıktım. Allah. Bizim bir kılıç yapmamız gerek gibi görünüyor.
Can galiba yanlışlıkla oyundan çıkmış. Ayrıca um, bir zombi daha. Evet. Lan. Arkadan creeper geldi. Can'ın arkadaşı geldi. Aa. Orada bir zehir efekti mi gördüm ben? Anıl kılıç yapmış. Evet, Bedrock oynadığımız için Bedrock'ta kılıçlar daha hasar, çok hasar vuruyor, mantıklı. Abi ben kritik vurmak için zıplıyorum, zombi vuruyor ya. Yemeğimiz mi var sanki Mert? O adamlar. <laughs> Zombi yok. Aa. Lan örümcek. Galiba örümcek var. Abi baltamın kırılmasını istemediğim için bende var. Can o yemeği nereden buldun ya? Aa. Oo. Abi creeper o tarafta. Abi bu kazmalar nereden çıktı? Abi deli gibi creeper var etrafta ya. Burada mesela bir... Abi bu. Abi boğuk var. Lan boğuk ordusu. Lan boğuk ordusu.
Bu arada karakterimiz en çok hasarı bacak kısmından hasar aldığı için önünüze bir blok koymanız sizi patlamalardan koruyacaktır. O yüzden bizim bloğumuz onun olması çok iyi. Toprak koysanız bile... Evet. Evet, ben bu şeyler için toprak toplayacağım. Bu topraklar işimize yarar. Toprak. Herkes toprak toplasın. Topraklar işimize yarar. Abi adamlar ev yapıyor. Adamlar ev yapıyor. Sezon da onlara saldırıyor. Aa, aa. Uh. Abi suyun içine doğdum yine. Ben de bir ev yapacağım ama şu taraf. Bu arada güzel görünüyor. Ya beni yanınıza ışınlamayın. Aa. Abi ben üçe üçlük bir barınak yapacağım kendime. Ya bunları güzel görünmesi için nelerle yapabiliriz? Enderman var. Enderman var. Yunuslar var burada. Abi huştan yapsak iyi olur. Huştan yapalım. Canlar da huşlardan yapmış. Abi o Enderman'in gözüne bakmamalıyız.
Allah. Bir birazcık odun toplamalıyız. Tamamdır. Başka huş ağacı var mı? Bir tane o daha huş ağacı yeterli olur bizim için. Bir tane daha huş ağacına ihtiyacımız var. Şurada huş ormanı vardı direkt, evet. Aa. Lan bir isabet de ettiremiyorum zaten. Suya düş lan. Suya düş, orada boğul. Orada boğul. Boğul orada. Lan suyun içinde ok atamıyor. Suyun içinde ok atamıyor. Abi lan sabah oldu ya. Enderman ışınlandı. Abi şu okları toplayabilir miyim? Ya. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bu tarafa gel. Beni takip et. Tamam. Bu iskeleti neyse boş verelim. Biz kendi işimize odaklanalım. Oh. Ah. Yarım kalbi varmış adamın. Yarım canım ar. Ar. Ya çok iyi. Aa.
Bir taş devrine geçtik. Bir ara demir devrine de geçmeliyiz. Aa, hepsi neden buraya geldi? Aldık. Şunu dikelim. Ve bunları da çevirelim. O biraz fazla geldi. Ender var. <laughs> Şu gereksizleri atalım. Birileri mesaj atıyor. Merhaba Rana. Bizim sınıf grubundan atıyorlar. Abi Enderman'i daha yeni mi fark ediyorsunuz ya? beş saattir burada dolaşıyor adam. Ha ben dörde dört. Minik yaşanılabilir bir ev yapacağım. Ama iki katlı olsun. Neyi versin? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Adam Ender. Adam Enderman'i öldürmüş ya. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bence şu taraf giriş olabilir. Şimdi bu tarafa koyalım bu toprağı. Aslında koymayalım. Çünkü buraları zaten tahta yapacağız. Abi Ender Pearl çok önemli. Cidden dikkatli kullanmamız gerekiyor. Gitsin yani. Neyse. O video yirmi bir dakika olmuş. otuz dakika gibi videoyu bitiririz. Şu taraf girişimiz olsun. Aslında ikinci kata gerek yok ya.
Uf, fazla yüksek oldu. Buraları bir kıralım. Abi şu nereden nereye çarp? Çok sert bir şekilde çarpmış olabiliriz. Abi boğuk var. Abi otuz üç tane huş odun. Huş kalaslarımız var. Yeter mi? Yeter. Vay ya. Adamlar demir çağına geçiyor. Keşke kırmasaymışız orayı ya. Abi şura. Abi sen ne arıyorsun burada ya? Böğürme. Aa. Böğürme lan. Dümdüz aşağı kazmayın. Evet, evimizin çatısını da yaptım mı bitiyor. Aa, bir de kapı gerek. O zaman ben bir video dışında kasılayım. Bir bayağı bir odun kasayım. Evi de bitireyim, sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, ev sonunda uzun uğraşlar sonucunda bitti. Evi tanıtayım size. Böyle minimal, standart bir ev. İçinde klasik eşyalarımız var. Sadece şuraya iki tane yatak yapacağım. Onu da yaptıktan sonra ev tamamen bitmiş olacak. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.